Sık diyoruz ama karın duvarı fıtıkları neden oluyor? Bunun nasıl bir iştir bu hocam yani? Neden başımıza geliyor bu? <laughs>
Karın duvarımızdaki bir zayıf noktadan veya bir e, yırtıktan kaynaklanıyor ve iç organlarımız buradan dışarıya doğru çıkıyor ve bir şişlik oluşturuyor cildin altında. Buna karın duvarı fıtıkları diyoruz. Ee, en basit haliyle bu e, araba lastiği gibi düşünebiliriz. Araba lastiğinin dışındaki o kalın bölümde bir yaralanma olduğunda iç lastik oradan dışarıya doğru bir baloncuk yapar. Fıtıklar da bu şekilde düşündüğümüz zaman daha kolay anlayabiliriz.
Hmm.
Bu e, arabanın dış ve kalın lastiğini karın duvarı, adele yapısı gibi düşünebiliriz. İç lastiği ise karın zarı, periton ve iç organlar. Karın duvarımızda doğumsal olarak bazı zayıf noktalar olabilir. Daha sonra ortaya çıkan bazı zayıf noktalar olabilir. Bunları bir zorlanma neticesi eğer iç organlar e, bir e, zorlanmayla dışarıya doğru bir e, çıkıntı oluşturursa buna da karın duvarı fıtıkları diyoruz.